Tüm üreticilerimize merhaba. Bugün Kütahya Gediz ilçesinde Kızılüzüm köyünde kirazda tomurcuk döneminde kaolin kil uygulaması yaptık. Bakın şu gözlerdeki beyazlıktan anlayabilirsiniz uygulama yapıldığını. Ağacın dalına, gövdesine, yaprağına bakın. Şöyle göstereyim. Her yerine gelecek şekilde uygulama yaptık. Çünkü gövdede yosun olabiliyor, çatlak olabiliyor. Bunlara karşı da koruma sağlanır. Ama en önemli dikkat edeceğimiz yer şu meyve gözlerinin korunması. Ormix F Plus uyguladık. Çünkü tutuma da faydasını sağlamak için içerisindeki bitki besin elementleriyle. Bakın o kadar bol attı ki yerde bile beyazlıklar var. Şöyle elime koyayım. Şöyle daha net görebilirsiniz.